Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız ama ilk önce şu sesi dinleyin. Evet arkadaşlar, o beklenen güncelleme geldi. Ve kupa yolunu görüyorsunuz, size göstereyim şöyle. Şu, size şöyle göstereyim. Kupa yolu. Oyun. Görüyorsunuz arkadaşlar. üç tane mega kutu var burada. iki tane de büyük, üç tane de büyük kutu. Ve kupa yolu elli bin kupaya kadar bakalım. Bakalım şöyle. Vallahi ya. Bakalım. elli bin kupaya kadar uzatmış. Ama böyle çok da mühim şeyler yok yani. Çok da önemli şeyler yok. Ve Brawl Stars bir güncelleme şey yaptım. Animasyon yüklemiş. Neyse onları boş verin. Evet. Video like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Evet. Videoya geçelim. İlk önce şu oranımıza bakalım. Hiçbir şey çıkmıyor. Şu karakteri bugün çıkartacağım. Ama ilk önce sokak kıyafeti demek isteyelim. Tabii ki de almayacağım ama denemek istiyorum. Nasıl değişik şeyleri varmış diye. Özel kaplama ve özel savaşçı modeli varmış. Yani atışlarında bir değişiklik ya da yürüyüşünde bir değişiklik yok. Çok fazla konuştum biliyorum. Oha! Emojiler de gelmiş. Aha! Max'in emojisi. Aha! Aha, bunun dolma süresi de var bir de. Kullandım şu an Max'in emojisini. Ben bunu buraya almak istemiyorum bu arada. Değiştirmek istiyorum. Şunu şuraya alalım. Aynen, burası güzel. Kaydet. Evet, burası güzel bak. Oradan kullanabiliriz değil mi bak? Deneyelim aynen. He. Bak güzel olmuş bu. Ve hani dükkana yine bakmak istiyorum. Böyleymiş kostüm. Genel açısından böyle. Evet. Dükkanda neler varmış bunlar. Daha gelmemiş o veya o dedin bir önceki videoda demiştim. Onlar gelmemiş. Ama ilk önce şunu açalım. Ya yukarıdan çok ses geliyor arkadaşlar ya. Sesim bozuyor ya. Orana bakalım ki önce. Unuttuk bak. Heyecandan unuttuk ya. Oranımız oğlum iyi gün. Aa, pro. Dur lan oğlum dur. Videodayım lan. <laughs> Niye istek atıyorsun? Dur şuna istekliği kapatalım. Lan çok ses geliyor ya. Abi Crow'un şeyi bile değişmiş, simgesi bile. Lan dur şuradan çık şunu. Tamam. Evet. Yeni kulübümüze gelmeyi unutmayın. Bak kulübümüzü göstereyim size. Patatesli kulüp. Evet, çok güzel bir kulüp. <laughs> Patates. Neyse böyle kulüp işte. on beş bin kupa. Ben yerele taşımak istiyorum kupayı. Yani kupayı diyorum ya. Kulübü. O yüzden kulübe gelmeyi unutmayın. Evet. Şimdi onları açalım. Mega açıyorum. üç, iki, bir bakmıyorum. beş yazdı. Tamam, geç bunları. Geri çık yapalım. Belki bug'a girmiş olabilir.
Tamam, bundan da bir şey çıkmadı. Bak uyuz oldum sana. Uyuz oldum ya. Supercell. Bak seninle görüşürüz bak. Ya abi yapacağın şey ya. Hiçbir şey çıkmıyor bu. Ne dandik hesap yapmışım al ben ya. Benim uğursuz ellerim neden böyle? Dur şöyle yapalım bari. Heh. Vallahi benim uğursuz eller var ya. Son mega açıyoruz. Hemen açalım. Olt yazdı. Bir şey çıkıyor. Aa ben şeyi de açmadım lan. Kafayı yemişim. Dur hemen açalım. Nani çıktı. Nani çıktı. Oo, oo. Nani çıktı lan. Nani çıktı lan. İşte bu. Nani seni alacaktım ben. Bunu biliyorum oğlum. Nani. Hey, ben bu oyunu biliyorum ya. Nani çıktı. Şunu da açalım hemen. Arkadaşlar Nani çıktı. İşte bu be. Supercell bizim gücümüzü öğreneceksin var ya. Oğlum bak bunu beklemiyordum. otuz iki karakterim oldu. Surge girecek zaten. Crow'a bakın arkadaşlar. Dur Crow'u deneyelim lan. Crow'u denemeyi unuttuk. Ben burada sesi açmayı unutmuşum lan. Dur sesi. Oğlum. Oğlum. Niye ben sesini açmayı unutmuşum? Ben de sesini unutmuşum ya. Gözünü seveyim ya. Ne yaptın ya Supercell ya. Nani buradasın. Seni alacaktım ben oğlum ben. Söz vermedim ama neyse. Ama seni alacaktım. Aksesuar çıkabilirdi bak arkadaşlar. Size göstereyim. Şöyle. Aksesuarlar çıkabilirdi. Kimi güçlendirelim acaba? Ben buradan Bo'yu güçlendirmek isterim. Bo hazır masken. Aa, emojisi varmış burada burada arkadaşlar. Nani deneyelim oğlum. Nani çıktı var ya. Bir de ben Surge alacağım. otuz üç karakter olacak ha. Dur Nani'nin sesini duymak istiyorum. La. Lan sus. Sus. Lan sus. Lan şş, kapat lan. La çok ses geliyor ya. Abi ses yok ya. Sesini duymak istiyorum. Dur sesini açıyorum arkadaşlar. Özür dilerim. Dilerim. Tamam. Lan. Çık.
I'm so sorry.
Dur ben ba- başka birileri bulamam. Şimdi şu sesi ses kapatalım ya. Aynen. Ne gerek var şey. Evet arkadaşlar. <laughs> Var ya oğlum. Daha da çıkabilirdi de çıkabilirdi tabii. Dur lan niye buraya giriyorum lan? Şunu şuradan al. Heh. Abi ellerim titriyor şu an ya. Engin'le maça girelim ya. Engin'cim kabul eder misin?
Engin kabul etsin, geliyorum arkadaşlar. Sakın videodan çıkmayın. Evet arkadaşlar gelmedi. <laughs> Herhalde A F K orada. Çünkü iki saattir menüde diyordu oyun. Evet arkadaşlar bir de yeni harita. Yeni haritaya kim çift girelim bence ya. Yeni haritanın şerefi çifttir bence. Çünkü yeni harita yani. <laughs> Başkaları da tadını çıkarmak ister bir insan. Bilmiyorum daha ne ister. Bu arada arkadaşlar bir günde iki tane video attım. Bu iki... Aa o da nani lan. <laughs> O da nani. Ben de dur, ben de emoji atacağım dur. Heh. Nani. Buraya gel. Abi orada çok şey benzettim ben bu haritayı ya. Yalnız Yıldız diye bir mod vardı, o gitti şimdi arkadaşlar. Ona benzettim. Arkadaşlar bu arada Nani'nin şeyi değişmemiş mi? Biraz küçülmüş sanki. Yarı çapı dur lan. Allahu Ekber. Al lan. Oy abi Nani'yi çok oynamak zaten zor. Bir de telefondan oynuyorsun. Yok aslında bilgisayardan oynamak daha zor. <laughs> Bilgisayardan Brawl Stars sen orada oynasam ne olabilir acaba? Merhaba, buradaydım ben. Yani Nani desnaz olsun ya. O da iyidir. Allah'ım oğlum sanki ben yalnız yıldızdayım ya. Öyle bir herkes her yerde birisi var çünkü. Uf nasıl vurdum arkadaşlar görüyor musunuz? Biz proyuz oğlum. sekiz olduk lan. <laughs> Nani sekiz mi olur lan? Hesaplaşmaya kaldık lan. Dur şunu alalım. Şunu alacağım ben. Sen onu, onlara git. Abi Nani çıktı ya. Oğlum. Uf ne güzel oynuyorum lan. Hadi bakalım. Hop gel lan. Gel lan. Uy, adam bitirdik. <laughs> Adamı bitirdik ya. Aa sanki burası da değişmiş lan. Aynen burası da değişmiş arkadaşlar. Vallahi arka taraf şey de değişmiş. O zaferin olduğu yerde. Kupa yolu uzadı ya. Şimdi ben ne kupa kasarım var ya Supercell. Aslında on sekiz kupayı ben hiç gelmemiştim. <laughs> Mega kutuyu almak biraz sıkıntı olacak. Oran kaç olmuş lan? Orana bakmadık. Oğlum video zaten yarısı konuşmaya geçti. beş dakikası. Bir tane maç atmaya fırsat kaldı. Orana bakalım. Oran büyük ihtimal dört yüzlerde. <laughs> Oran altı yüz yine. Aa oran düşmemiş. Son bir maçımıza girelim. Bu sefer de tek girelim. Arkadaşlar bir de videoda böyle oynuyorsun. Videoda oynam oynamayı geçtim. Nani böyle oynamak çekilmez. Şöyle oynayayım, telefon elimde şu an. Şu road bloklar var yani yol e, blokları var ya işte. Onlar böyle sıkıntı ya. Onları kırmamız lazım. Şöyle alalım. Hani bu arada arkadaşlar ilk kez oynuyorum. Ha bu sefer hani geçen demiştim ya size. Böyle ifade atalım. Geçen demiştim size. Ben bir şey çok oynadığımda çıkartıyorum demiştim. Öyle dememiştim de ne şöyle demiştim işte. Mesela çok oynadığımda şey çıkarmıştım demiştim size.
Dur lan. Sıkıştık vallahi. Ya hayır ya, sıkıştım, hayır. Hayır ya. Oo vallahi sıkıştık ya. Evet yeni. Dur lan. Evet arkadaşlar, enerji içeceğini aldım. Şu an al da almadım, şimdi aldım. <laughs> Bu arada arkadaşlar videoyu dörtte çekiyorum. Yani güncelleme geldi an çektim yani sizler için. Şöyle şunları arada alalım lan. Hadi lan. <laughs> İki turda birincilik gidiyoruz ya. Bir like'ını alırım. Tabi burası tabi düşük kupa olduğu için normal. <laughs> Yani <laughs> normal. Şu an mutluyum ya. Star çıkmasından iyidir. Nani. Evet arkadaşlar, yine videonun sonundayız. Video paylaşmayı unutmayın. Ve hoşçakalın. Biliyorum çok değişik yapıyorum bugünler. Normalde olunca hiç, hiç izlenmiyor video. O yüzden. Like atmayı unutma, abone olmayı unutma.